Bugüne dair bir fetva çıkmadıysa herkese merhaba demek istiyorum. Siyasette seçim alarmı verilmişken zemin oldukça kaypak, her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Bugün iktidar Diyaneti öne sürerek aslında pek çok amaca hizmet ediyor. Tabii ki önceliği toplumu karıştırmak, kutuplaştırmak ve gerçek gündemi örtbas etme. Bakıyorsunuz fahiş fiyatlarla ilgili bir açıklamayla iktidar ekonomik başarısızlığını esnafa yansıtıyor. Hemen akabinde Diyanet destekleyici bir hutbe veriyor. Tabii burada laikliğe dair bir kamuoyu yoklaması da var. Eğer laikliğin kolonlarını kırabilip de yok ederlerse bu onlar için bir lütuf olacak. Çünkü Diyanet devlet işlerine karışarak onların ekonomik başarısızlıkları olsun, yolsuzlukları olsun, sizin dini duygularınızı sömürerek bir kılıf uyduracaklar. Bugün çıkan bir habere bakıyorsunuz. IŞİD kadısı Antep'te normal hayatını sürdürüyor. Yani bu tarz suçları da görmezden gelecekler. Diğer muhalefet partilerine değinmek istiyorum. Öncelikle Fatih Erbakan'a bilimsel araştırmalarında başarılar diliyorum. Ve HDP'nin tutum belgesini de merakla bekliyorum. Muhalefetteki en yüksek oy trendi yakalayan CHP ve İYİ Partisi'nde bir kıyas yapmak istiyorum. İYİ güzel bir yükselişte devam ediyor kararlı bir şekilde. Yalnız CHP işte Kılıçdaroğlu'nun adli yıl açılışına katılması, laikliğe dair hiçbir açıklamada bulunmayışı gerçekten bulunduğu parti adına tezatlık barındırıyor. Bugün CHP belediyeleri dünya çapında ses getirmişken CHP'den daha bir kararlı duruş sergilemesi gerekiyor. Ben İYİP'e karşı değilim. Hatta bir Türkiye'de kadın olarak bir parti kurup her geçen gün yükselen bir trend yakalamak gerçekten takdire değer. Yalnız din ve milliyetçi duygularla toplumun tamamını kucaklayamazsınız.
Zaten yıllardır sağ partiyle, din sömürüsüyle bu ülke fazlasıyla kaybetti. Sağın dar kalıplarından kurtulmak lazım. Artık sol şeride geçip hızlıca yol alma vakti. Bakın bugün dünya kapitalizmi kusuyor. Artık dünyada da sol bir yükselişte. Neden sol? Çünkü ilkeleri insan odaklı, sosyal devlet anlayışlı, hizmet ve eşit bölüşümü amaç edinen bir hedefi var. Bugün Türkiye'de üniversitesinden işçisine, memurundan esnafına, köylüsünden doğa direnişçisine herkes bu kapitalist sistemin bitmesi, değişmesi için kararlı ve direnişte. Bugün siyasi partilere yön verecek olanlar da sizlersiniz. Yani onlar kime aday gösterirse göstersinler. Sonuçta sizin istediğiniz kişi Cumhurbaşkanı olacak. Lakin eğer çoğulcu bir demokrasi istiyorsak, meclise de sol ilkeleri sahiplenen milletvekillerine fazlasıyla girmesine destek olmalıyız ki hedeflerimize bir an önce ulaşalım. Birlik olun, algılara prim vermeyin, sağlıklı kalmak için de aşı olun.